Birinci seviyeyi tamamlamak için içinizdeki kahramanı kullanın.
Tavsiye verirdim ama hangi süper kahraman gücünü kullanmamız gerektiğini bilmiyoruz.
Hmm.
Birinci seviyede takılıp kaldık. Bu arada taşları toplayıp yeniden kullanmaya çalıştım.
Aklıma yardım olabilecek bir sürü süper kahraman gücü geliyor. Uçmak ya da süper kuvvetli olmak. Ama hangisi doğru?
Belki alışılmışın dışında düşünmeliyiz. Ya da alışılmışa uzak. Şu kıyafet otomatı gibi.
Onu denedik. Kolye ve gül şeklinde çanta aldım.
Ben mücevher çanta ve şapka siperliği aldım.
Köpekler için gözlük mü? Oh, köpecik de yanında.
Kalp şeklinde güneş gözlüğü, pembe ayakkabı. Hmm, hepimiz farklı bir şeyler aldık.
İşte bu. Hepimiz farklıyız. O zaman neden süper güçlerimiz aynı olsun? Tıpkı senin dondurma benim kurabiye istemem gibi. Ya da farklı avatarlar seçmemiz gibi. Farklılıklarımız bizi eşsiz yapar. Malibu, senin süper gücün, hayal gücünün çok kuvvetli olması.
Aa, Brooklyn çok naziksin. Senin süper gücün de bu. Nezaket.
Her zaman doğru olanı yapıyorsun. Taşları yeniden kullanmak gibi ne kadar yeteneklisin.
Sen de asla pes etmiyorsun. Gerçekten çok azimlisin.
Azim,
Hayalperestlik.
Yeteneklilik.
Ve nezaket.
Hepimizin eşsiz süper güçleri var. Ama birlikte biz pembe takımız.
Pembe takımız.